Değerli basın mensupları, çok kıymetli vatandaşlarımız, sizleri hürmetle selamlıyorum. Öncelikle Kahramanmaraş merkezli deprem vesilesiyle kaybettiğimiz tüm canlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifa diliyorum. Ve tabii milletimize, tüm yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Tarif edemeyeceğimiz kadar büyük bir felaket ve büyük bir acıyı yaşıyoruz. Biliyoruz, inanıyoruz ki Allah'ın izniyle milletimizin yüce gönlüyle, dayanışma ruhuyla, devletimizin tüm imkanlarıyla, insanlık ailesinin güçlü desteğiyle inşallah bu süreci birlikte atlatacağız. Biliyorsunuz depremin ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bir güçlü koordinasyon ve bu güçlü koordinasyonla birlikte devlet millet el ele topyekün bir çalışma var. Ben de bu çerçevede biliyorsunuz depremin ilk saatlerinden itibaren Osmaniye'deydim ve Osmaniye'de özellikle arama kurtarma çalışmaları ve enkaz çalışmalarında artık sona gelindi ve hayatın normalleşmesine yönelik adımlarımızı da hızlıca attık ve hamdolsun her geçen gün daha normale giden bir süreç. Öncelikle onu ifade etmem lazım. Ve bununla birlikte özellikle ülkemizin dört bir yanından gelen gönüllü vatandaşlarımız, gençlerimiz, kamu kurumlarının, kuruluşlarının güzide temsilcileri bu dayanışmayı, bu dayanışma gününün önemini en güçlü şekilde ortaya koyuyorlar. Gün dayanışma günü değerli arkadaşlar. Gün birbirimizin elinden tutma ve beraberce doğrulma günü. Hep birlikte yaralarımızı saracağız ve inşallah bu zorlu günleri Allah'ın izniyle geride bırakacağız. Tabii an itibariyle tüm bölgede cansiperhane görev yapan değerli arkadaşlarımız var. Milletimiz var. Ve tabii tüm kurumlar, kuruluşlar, bakanlıklarımız, herkes sahada ve onlar gibi bakanlığımız da tüm birimleriyle üst yöneticilerinden güvenlik görevlisine, temizlik görevlisine, aşçısına kadar herkes sahada bu konuda çaba verme, katkı verme gayesiyle bir irade ortaya koyuyorlar. Binlerce gönüllü gencimiz sahada. Gençlerimiz bu ülkenin her zamanki gibi en büyük umudu ve onlara bu vesileyle Rabbim hepinizden razı olsun diyorum. Tabii bakanlık tesislerimiz, özellikle ilk andan itibaren spor tesisleriyle, gençlik merkezleriyle, yurtlarıyla ve kamplarıyla ilk andan itibaren milletimizin emrinde ve özellikle an itibariyle iki yüz bine yakın vatandaşımızı tesislerimizde tüm ihtiyaçlarını da karşılamak suretiyle misafir ediyoruz. Ve tabii yurtlarımız, biliyorsunuz çok ciddi bir yurt kapasitesi ve özellikle an itibariyle depremzedelerimizin de yurtlarımızda var olması söz konusu. İlk andan itibaren işte Osmaniye'de on bine yakın vatandaşımız yurtlarımızda ve bununla birlikte özellikle yurtlarımızın ülke genelindeki boş kapasitesinin öncelikli olarak değerlendirilmesi söz konusu. Biliyorsunuz yüz altmış bine yakın kapasiteyi değerlendirme amacıyla bir planlama yaptık ve bununla birlikte de hem depremzedelerimizi en güçlü şekilde bağrına basacak bir planlamayı ve hem de hiçbir öğrencimizi asla ve asla mağdur etmeyecek bir planlamayı gerçekleştiriyoruz. Özellikle öğrencilerimiz bu konuda müsterih olsunlar. Biliyorsunuz ailesi deprem bölgesinde olup yurtlarda kalan öğrencilerimiz var. Tıp fakültesi öğrencilerimiz var. Staj yapanlar var. Devlet korumasında öğrenciler var. Çalışan öğrenciler var. Ve bununla birlikte kalma durumu olan tüm öğrencilerimizi de aynı zamanda depremzede kardeşlerimizle birlikte yurtlarımızda yine onlarla beraber olma noktasında planlamayı en güçlü şekilde yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Ben öğrenci arkadaşlarımdan şunu istirham ediyorum. Yurtlarla ilgili taleplerini, bu konudaki e, kalma isteklerini ve süreçleri lütfen yurt idareleriyle ve Gençlik Spor İl Müdürlükleriyle koordine etsinler. Çağrı merkezimiz var. Her an yine gençlerimizin emrinde ve hiçbir gencimizin birilerinin ısrarla ifade etmeye çalıştığı gibi maalesef mağdur olmasına asla müsaade etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz ve bu koordinasyonu hem depremzede vatandaşlarımıza yönelik olarak, il bazlı olarak planlama koordinasyonunu bazı illerimizde örneğin iki bin kişilik yerimiz varken bazı illerde beş bin kişilik boş kapasite var. Öncelik boş kapasitelerin doldurulması ve bununla birlikte hem öğrencilerimizin hem depremzedelerimizin eşgüdümlü bir şekilde bu çatı altında olmasını sağlamak. Durum budur. Tüm imkanlarımız bu anlamda ülkemizin bu konudan etkilenen vatandaşlarımız başta olmak üzere, gençlerimiz başta olmak üzere istifadesine yöneliktir. Hiçbir zaman odağımızı kaybetmeyeceğiz. Ve iyilik yapmak elinden gelmeyen, İnsanların moralini, maneviyatını kıran seslere de asla kulak vermeyeceğiz. İyiliğe, dayanışmaya odaklanacağız ve tabii ki bu zorlu süreçte ihtiyaçları gidermeye, yaraları sarmaya, tamir etmeye odaklanacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ısrarla vurguladığı gibi gün birlik günü, gün beraberlik günü ve bu anlamda el ele, el ele verme günü. Rabbim dirlik ve düzenimize, devletimize ve milletimize zeval vermesin. Her an yedi yirmi dört tüm kurum ve kuruluşlar olduğu gibi bakanlık olarak yetmiş bin kişilik ailemizle, binlerce gönüllü gencimizle bu süreçte var olmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha tüm arkadaşlarıma, genç kardeşlerime şükranlarımı ifade ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum.